Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle A bir A iki seviye yeni bir Exercises dersinde tekrar birlikteyiz. Bugünkü konumuz arkadaşlar Present Continuous Tense ile ilgili alıştırmaları çözeceğiz. Dördüncü konudan başlayalım arkadaşlar. Dördüncü bölümden başlayalım. Yani dördüncü bölüm birinci soru grubundan başlayalım. İlk sorumuz arkadaşlar you watch ve it ile alakalı soru sormamızı istiyor. Present Continuous Tense'e uygun olarak soru tarzımız arkadaşlar Are you watching it olmalıdır. You go ve now ile ilgili bir soru sormamız isteniyor. Burada da Are you going now şeklinde sormalıyız arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda it ve rain ile alakalı Is it raining? Yağmur yağıyor mu? Biraz önceki de gidiyor musun gibiydi. Dördüncü sorumuz arkadaşlar you enjoy ve the film ifadelerini birleştirmemiz isteniyor. Are you enjoying the film? Filmden hoşlanıyor musun? Aşağıda da cevapları veriliyor. Onları da kaçırdık arkadaşlar. İkinci sorumuzda ne diyordu? Are you going now? Yes, you see you tomorrow. Evet, yarın görüşürüz diyor. Üçüncü soruda is it raining? Yağıyor mu? No, not at the moment. Şimdiki zaman ifadesi hayır, şimdi yağmıyor. Dördüncü sorumuzda are you enjoying the film? Filmden hoşlanıyor musun diyor. Enjoy arkadaşlar bir şeyden hoşlanmak demektir. Yes, it is very funny. O evet gerçekten eğlenceli diyor. Beşinci sorumuza bakacak olursak arkadaşlar is that clock working? That ve that clock'la work'la bir present continuous tense sormamız isteniyor. Bu saat çalışıyor mu? No, it is broken. Broken çalışmıyor. Bozuk demektir arkadaşlar. Are you waiting for a bus? You wait ve for a bus da bir birleştirmemiz isteniyor ve soru sormamız isteniyor. Are you waiting for a bus? Bir otobüs mü bekliyorsun? No, for a taxi. Hayır, bir taksi bekliyorum diyor. İkinci soru grubumuza gelecek olursak arkadaşlar. Look at the pictures and complete the questions. Yani fotoğraflara bakın ve e, soruları tamamlayın diyor. Neyle tamamlayacağız? Cry, eat, go, laugh ve look at, read ifadeleriyle tamamlayacağız arkadaşlar. Birinci sorumuza bakacak olursak What are you reading? Ne okuyorsun diye adam soruyor arkadaşlar. Ne okuyorsun? İki. Where is she going? Yani arkadaşı ayrılıyor kapıdan çıkarken görülüyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Nereye gidiyor diye soru soruyor. Üçüncü sorumuzda arkadaşlar What are you eating? Adam bir şey yiyor. Kadın da ona soruyor. Ne yiyorsun şeklinde soruyor. Dördüncü soru. Çocuk ağlıyor. Annesi de ona soruyor. Why are you crying? Neden ağlıyorsun? Beşinci soru arkadaşlar. Ee, adamla kadın gökyüzünde bir yere bakıyorlar. Karşı taraftakiler de diyor ki nereye bakıyorsunuz? Yani what are you looking at? Neye bakıyorsunuz diyor. Altıncı soruda adam gülüyor. Karşıdaki bayanlar da soruyor. Why is he laughing? Neden gülüyor? Şeklinde soru soruyor.
Üçüncü soru grubumuza gelecek olursak arkadaşlar, make questions from these words, yani aşağıdaki ayrı ayrı verilmiş olan kelime gruplarından e, soru yapın diyor. Put the words in the right order, yani kelimeleri doğru sıraya koyunuz diyor. Birinci grubumuzda is working Ben today diye bir e, birleştirilmiş bir ifade var arkadaşlar. Bunu soru yapmamızı istiyor. Sorumuz da şu olmalı. Is Ben working today? Ben bugün çalışıyor mu? İkinci soru grubunda arkadaşlar what the children are doing ifadelerini birleştirmemiz isteniyor. What are the children today doing today veya what are the children doing? Çocuklar ne yapıyor? Üçüncü soru grubunda you are listening to me. Bunu da soru yapmamızı istiyor. Are you listening to me? Dördüncü soru grubunda arkadaşlar where your friends are going. Bunu birleştirmemiz isteniyor. Where are your friends going olmalı arkadaşlar. Sorularda bildiğiniz gibi arkadaşlar yardımcı fiil ne oluyor arkadaşlar? Öznenin başına getiriliyor. Eğer bir soru kelimesi varsa where gibi, what gibi o da öznenin başında olmalı. Beşinci soru grubunda arkadaşlar are watching your parents T V ifadelerini birleştirmemiz isteniyor. Are your parents watching T V? Senin anne baban televizyon mu izliyor? altı. What Jessica is cooking ifadelerini birleştirmemiz isteniyor. What is Jessica cooking? Jessica ne pişiriyor? Ne yemek yapıyor? Yedinci soru grubunda why you are looking at me ifadelerini birleştirmemiz isteniyor. Why are you looking at me? Neden bana bakıyorsun? Sekizinci soru grubuna bakacak olursak arkadaşlar is, coming ve the bus ifadelerini kullanacağız. Is the bus coming? Otobüs geliyor mu? Şeklinde. Bu şekilde soruları sorarken bir de aynı zamanda vurgu yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Vurguyla daha iyi anlatabiliyoruz. Bazen düz cümle söyleyip ee, bunu vurgu yaparak da soru haline getirebiliriz. Yani the bus is coming, otobüs geliyor mu şeklinde de sorabiliriz. Şimdi dördüncü soru grubumuza gelecek olursak arkadaşlar, write short answers, yani kısa cevaplar yazınız diyor. Yes, I am gibi, no, he isn't gibi. Yani olumlarda yes, I am, yes, he is, yes, they are gibi ifadeler kullanacağız. Olumsuzlarda ise no, I am not, no, he isn't, no, they are not gibi ifadeleri kullanmamız isteniyor. Are you watching T V? Birinci soruda are you watching T V? Televizyon izliyor musun? Ee, bunu da are'la ifade kullanıldığı için ve bunu da olumsuz isteme, olumsuz cevap vermek istediği için kişi no, I am not demiş. Biz burada bir sonrakilere biz kendimiz karar vereceğiz. Are you wearing a watch? Bir saat giyiyor musun? Yani bir saatin var mı? Bir saat takıyor musun anlamında. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar wear normalde giyinmek demek ama bazı kelimelerde Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman takıyor musun anlamı kullanılabilir. Wearing a watch saat takmak anlamına gelir. Burada da saat takıyor musun dediği için yani ben de takıyorum. Yes, I am diyorum.
Are you eating something? Bir şey yiyor musun? No, I am not. Şu anda yemediğim için hayır, yemiyorum diyorum. Dördüncü soru grubumuza geldiğimiz zaman arkadaşlar, is it raining? Şu anda yağmur yağıyor mu? No, it is not. Hayır, yağmıyor. Şu anda dememe gerek yok ama zaten present continuous tense sorarken zaten şu anı kastettiği için şu anı cevap veriyoruz. No, it is not. Hayır, yağmıyor diyorum. Are you sitting on the floor? Yerde mi oturuyorsun? Ee, ben de evet demek istedim. Evet diyorum. Yes, I am diyorum. Yani, yani şu anda yerde oturuyorum demek istiyorum. Altıncı soru. Are you feeling well? İyi hissediyor musun? Yes, I am. Yes, I am diyerek cevap veriyorum. Feel arkadaşlar hissetmek demektir. Normalde e, feel ve bazı ifadelerde e, şey kullanılmaz arkadaşlar. Present continuous tense kullanılmaz. Yani duyularımızı ifade eden sound, smell gibi ifadelerde normalde e, present continuous tense yani fiilin sonunda ing takısı gel, gelerek kullanılmaz arkadaşlar. Ama burada istisnai bir durum var. Kendini iyi hissediyor musun demek istediğimiz zaman arkadaşlar burada kullanabiliyoruz. Ama genellikle how do you feel? Nasıl hissediyorsun? I feel good diye söyleriz. Burada da are you feeling well'i şu anı kastederek sormak istediği için kullanmış arkadaşlar. Yani istisnai bir durum. Üçüncü soru grubumuza bakacak olursak arkadaşlar, use the words in brackets to write sentences. Yani parantez içindeki ifadeleri kullanarak e, cümleler yazın diyor. They watch ve T V kullanmamızı istiyor. Yukarıdaki soruda ne diyor? Where are your parents? Anne baban nerede diyor. They watch ve T V söylememiz gerekiyor. They are watching T V diye, yani onlar televizyon izliyorlar diye cevap veriyoruz arkadaşlar. Paul is going out. Paul dışarı çıkıyor ve bir soru sormamız isteniyor. Where, she ve go ile alakalı bir cümle kullanmamız isteniyor. Where is she going? Nereye gidiyor şeklinde soru soruyoruz. Yani Paul dışarı çıkıyor ve nereye gidiyor diyoruz. Üçüncü sorumuza bakacak olursak where is David? David nerede diye soru soruyor ve he, have ve shower'la bir cümle kurmamızı istiyor. Have a shower ve take a shower arkadaşlar duş almak demektir. Burada da he is having a shower, yani o duş alıyor şeklinde cümlemizi kurmamız gerekiyor. Dört arkadaşlar, are the chil-, e, cevabımıza bakalım önce. No, they are asleep. Hayır, uyuyorlar. Onlar uyuyorlar. Yani they are sleeping de diyebiliriz. They are asleep de diyebiliriz. İkisi de uyuyor anlamına geliyor arkadaşlar. Ee, soru sormamız istenen kelimeler ise the children ve play ifadesiyle bir soru sormamız gerekiyor. So, cevaba da en uygun soru ifadesi are the children playing? Çocuklar oyun mu oynuyor? Hayır, onlar uyuyor şeklinde cevaba devam ediyor. Beşinci sorumuzda arkadaşlar no, not at the moment. Hayır, şu anda değil diyor. Yok diyor yani. At the moment ve now bildiğiniz gibi arkadaşlar şu an ifade eden ifadelerdir. It ve rain ile alakalı bir e, soru sormamız isteniyor. Is it raining? Şu anda yağmur yağıyor mu? No, hayır, şimdi değil.
Altıncı soru arkadaşlar. Where are Sue and Steve? Sue ve Steve nerede? They come ve now ile alakalı e, bir cümle kurmamız isteniyor. They are coming now. Şimdi geliyorlar. Şimdi burada değiller ama geliyorlar. Nerede diyorlar. Yedinci sorumuza bakacak olursak arkadaşlar, hem soruyu hem cevabı bulmamız isteniyor. Why you stand here ile bir cümle kurmamız isteniyor. Why are you standing here? Neden burada ayakta duruyorsun? Neden burada duruyorsun gibi bir anlam çıkıyor. Aşağıdaki kişi de diyor ki I am waiting for a, for somebody. Yani I wait ve for somebody ile bir cümle kurmamız isteniyor. Birisini bekliyorum. Wait for somebody, birisini beklemek demektir arkadaşlar. Birisini bekliyorum gibi bir anlam katar. Evet arkadaşlar, bugünkü Present Continuous Tense ile alakalı soru çalışmalarımızı burada sonlandırdık. Bunları artık Present Continuous Tense ile e, soru ve e, cevap verme konularını tamamen hakim olduğumuzu düşünüyorum. Daha iyi öğrendiğimizi düşünüyorum. Bunları arkadaşlar videonun sesini kapatıp kendiniz sesli olarak söylerseniz arkadaşlar kesinlikle çok faydasını görürsünüz. Hem konuşmanıza faydası olur hem de öğrenme açısından okuma bir okuma çalışması yaptığınız için okuma konusunda da kendinizi geliştirmiş olursunuz. Birçok kelime öğreniyorsunuz. Kelime hazineniz de gelişmiş olur ve İngilizce öğrenme konusunda çok faydası olduğunu düşünüyorum. Hani bazıları der ya gramer çalışarak bir şey yapamazsınız. Hayır arkadaşlar, bunları grameri doğru çalışırsanız, yani benim söylediğim gibi çalışırsanız okuma, anlama, dinleme, konuşma her şeyinize faydası olur arkadaşlar. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlandıysanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.